Hadi hadi usurgan otu yeni bir atmış. Direkt oyun trend sesi otu yedi hemen abi. anında bir beğeni atıyorum. Aa ben. Vay be. Dalmadan O da bana Neyse. Aaa. Bir dakika. O bomba öyle değil böyle atılmış. Çok tam sıkıldı. Ben Allahu ekber. Bu ne lan? Bu ne lan? Adam uç uçarken bir vursaydı da falan. Saban tamam fırlattı o adam. Siz ciddi misiniz? <laughs> Oha! Celal abim gelmiş 999 yıldız göndermiş. Eyvallah. Ekibe e gelsin. Kerim yırtıldı. Allah! Allah, Allah. <laughs> Celal abi yırttın bizi. Bu ne? Çok almaz. Celal abi bu ne ya? Aptal. Beni teşekkür hmm. ettim. Ya hayır ama ya. Abi bu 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 mantıksız değil mi? Ya, ya önden ya vuruyor. Gecik beni düşüyor. Hayır ama ya arada ben seni ya. Hem de yumruk atıyor. Çok iyi. Çok iyi lan adam. Bu <laughs> lan adam. Adam. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum kim bu adam? Bu adam kim? Bir dakika bir dakika. <laughs> bir dakika. <Adam> <laughs> Oğlum bu adam ekleyip oynamak lazım. Ulan çok iyi lan. Ya hayır Kesinlikle ama. Kesinlikle bana benim hayır bu oynamam adamı oynamam lazım. Tam benim gibi ya. şerefsiz. Artık <laughs> ben de böyle hareketler <laughs> yapabilirim <gülüyor> düşününce. Baksana ya çok iyi oturmuş burası. Bir de daha çok seviyorum. iyi. Oğlum emin oyuncuları çok şerefsiz. <laughs> ya şerefsiz. ya. <laughs> tam, tam şerefsiz. Vurdular. <laughs> Arkadan Can ölecek Rezal. Red Headshot atmıştım ya. Hop! 1 2 3 go. Erken mi saydım? Şimdi. Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz? Çocuğu <laughs> biliyorsunuz değil mi? Metan bahal. <laughs> ne yaptınız? <gülüyor> <gülüyor> Ulan Can. Kalbim kırıldı. Ha orada güvende değil. Kanka hiç güvende değil. Hayır hayır gaza falan ölmüyorsun. Hayır. Hayır. <laughs> Memati. Vurdu. Memati. Ne yaptın şimdi Memati? Mito da iyi değil. bu yaptığın Memati? Mito da Seni hiç alakadar Eyle etmez. Gitti. Bu sana biraz avantaj onlar can basamıyor bak. Aynen. Öyle düşün onlar can basamayacak. Ama süren... Oo, git. Aa, süren donmuş. Adam öldü. Benim. Adam öldü. Abi be bomba. Ne şey ya? Benim sürem donmuştu ona bakarken Abi senin gerçekten de adın Barış mı? Yok. oynuyor oğlum sen misin? Ahmet. Ahmetcan adım. Hep Barış olmasını istedim o. Bizimki. <laughs> abi o bizim adamdı. bile bile yandı yüreğim. Ulan blood. Evet. Yo geç kalmadım 1 ay var. Ya Artem Tamam, tamam, buradan. Abi, buradan abi. çıkabilirsen Heh. gidersin o zaman. Lan! Aha! Çıkamaz çıkamaz çıkamaz. Emin misin? Çıkamaz. Çikolata ya. teşekkür ederim. O Arkadaşlar yarın son 2 saatte. Geç denelim. Var. Ne var ne yoksa. Global etkinlikte <laughs> birinci <laughs> olmak için <laughs> çok önemli. Kaos <laughs> TV <timir. gülüyor> teşekkür ederim. Ya. Son 2 saat süper kombo olayı var ya. O yüzden bilenleri duyayım. Yarın 2 saat erkenini açacağım yayını. Saat 7'de açacağım. Bunun çok. Sıkkın. önemli yani bu etkinlik. Ulan gel gel götüreyim seni gel. Gel. Üzülüyorum ya. Oğlum gel lan gel. Alan ödülüneceksin. Bak alan, bu adamın gel. yerinde olmak istemezdim. Oynuyorsun, tamam, oyunun tamam, sonunda kalıyorsun, kalalım. oyun atıyor evet, seni. Şimdi. Burada galiba Teyit fela giyiyormuş ondan <laughs> dolayı müziği koymuş. Geçen gün <laughs> bakmışım Uran videosuna. Tipe bak ya. Oğlum Araplarla oynamak eğlenceli ya. <gülüyor> <gülüyor> Tipe... <gülüyor> sistem yeni coins yollamış bize. <laughs> çok yolladın ya sistem. <laughs> abi kask bulurum en azından ya. En kötü karşı oynarız ya. karşı. <laughs> Ha, Ödür, Allah Allah. Beni öldür ya, beni öldür, ben gidiyorum deniz. Abi ne oluyor gözü? Arkadaşlar böyle bir şey yok. <laughs> ya gel ya bilmiyorum. gel gel. Allah sen de kurtul, ben de kurtul. Gelmiyorum ya. Ben böyle <laughs> ya bir şey görmedim. Ulan Apollo özledim <laughs> ya. Abi, araba bineceğin diye bekliyorum. Efeci kazanmış oldu da tek başına <laughs> yedi <laughs> <laughs> Ulan Efe bütün şey herkesin evini <laughs> yedin, tamam. yedin. lan ekmeğini aldı. Hemen şöyle videoya tıklayalım. Harmanın baba nerede çarşafım Gördüm. Vay güzel yapmış hareketi Yalla Öleceğini anlayınca sen niye böyle bir şey yaparsın ki ya Free gancı kattı niye o sahneyi koyma ben bu videoyu hatırlıyorum bu arada Galiba adam bir tane free gancı katmıyor mu o Yalla Yedi çıktıydı önümüze bu Öleceğini anlayınca sen Su niye böyle bir bakmışım ya? Ya. hatırlamıyorum Burada arkadan vurulup ölüyor değil mi Ya bir adamın oradaki olma ihtimali ne ya? Yani Ank George'usunu atlayıp ya yani Nova'sını atlayıp burada durmak nedir ya? Ya Van Mescat oynasan hadi neyse diyeceğim. Ne aram bayvan. Kanka. Aa Raymond. Ee, her şeyi atarım Anza. yani ne var atarım. Ha, tamam ben de sahip şey, atarım. Başımın etini yedim dedim, Söyle söyle başımın etini yedim. Adam bana kıyafet Abi, versin. benim çok yeteneğim var ha bak bak bunu görmedim bunu görmedim. Nasıl yetenek? Bak, bak, kimse yapamıyor. Yap deneyin yap yapamayacaksınız. Nasıl? Bak bak bak. Bunları kimse yapamaz. Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Yalvara top gelmiş. Numara 3. Sus buçuk. Kerem şarapsız. Anne Kerem. Anne anne diyeceğim. Anne aklım sus buçuk. Tamam mı? Numara 3. Oğlum naber oç. Naber oç bu. Ne oluyor? Adam her şeyi der dilden girdi ya. Duydunuz mu? Adam kuyut attı. Seni bir bayıtma imkanım var mı? Hangisi? <laughs> Sıpla <Supply> istersen. <laughs> çek, çek. Özlemişim. Ya. Adam çok iyi, çok iyi. <laughs> değil mi? Öyle demedi değil mi? Bana bir böyle. bayıtma imkanım var mı? Hangisi? Sıpla <laughs> istersen. <gülüyor> çek, çek. <çektim. gülüyor> Niye öyle bir şey yaşanıyor burada şu an? ve Herkes kafayı yemiş lan bu oyunda. Niye <laughs> böyle bir şey yaptı? Ben anlamadım. Demişim gerçekten böyle gerçekten kapışma anlamadım. demişim. Bunlardan bir tık... Bismillahirrahmanirrahim. Çaki çaki mi diyor? Çok iyi çok iyi diyor adam. Diye. <laughs> Zaten vurulduğum en hep böyle elleri koyun ha. Şurada önce sıvı yaptığım olayı koymayın ha. Tamam mı? Çektim çektim demiyor. Çok iyi çok iyi diyor ya. <gülüyor> <gülüyor> yeah. Yalan. Yalan militeri. Otur <laughs> Yallah lan militeri. Adam halayla girdi vay o uçağa. Adam vay bildiğin halay çalıyordu. Uçağa girdi. Ama ya amcayla girseydi. Oho hmm. çok iyiydi. Asiktir. Ben bu espirini ne zaman yaptım lan? Yallah lan militeri. Adam halayla girdi vay o uçağa. Adam halayla bildiğin uçağa girdi. Ama ya amcayla girseydi. Oho çok Ben ne ara yaptım böyle bir ispiriyi? Ah. Ah. Abi sen benim hesabıma şey mi yap? Furi takım. Furi takım. Furi takım. Furi takım. Furi takım. ee, Hamza bunlar benim. Selamünaleyküm beyler. Selamünaleyküm beyler. Eski at arkadaşlarım. Hamza. Furi takım. Furi takım aynen. Evet kardeşim. Hamza şey otomatiğe bağladı. Full takımı diyor daha da. Hamza ben Fui. de ben de onların takımına gireceğim biliyor musun? Bani için olarak ama. <laughs> Vay be. Vay be. Ya çocuk orada olur böyle şeyler abi. Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Ama elbet bir gün 1 ve 4 kulaçlarılarda da buluşacağız. Be. Us organotu elbet